Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber dünyanın en ekşi sakızını yiyeceğiz. Amerika'dan sipariş ettim. Hadi açalım. Açılmıyor. Açılmıyor. Açılmıyor.
Ha, acıyor. Çok acıyor. Şuraması.
Şöyle bir şey gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu arada ben de buradayım. Melis gel.
Ne oldu?
Gel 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 gel. Melis tanıştırsana bir.
Bu da Melis. Dördüncü katta yaşıyor. Ben beşte yaşıyorum. Ayşe daha.
Şimdi Atlas e,
Dünyanın en ekşi şekerini yiyeceğim.
üstüne hatta normal tuz da katalım mı Atlas?
Tuz değil, tuz değil. En ekşi şekeri katacağım. Dün yediğim, dün yediğim şekeri biliyorsunuz hepiniz. Hemen üstüne koyuyorum. Ekşi challenge olacak bu. Ama çok az koydum ya. Bu kadar olsa.
Hadi bir, iki, üç. Hadi bir.
Bismillah, bis, Bismillahirrahmanirrahim.
Ye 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 ye. Hadi. Aynı anda yap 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 diyeceğiz. Tamam mı? Bir, iki, üç.
Ölüyor. Çocuk ölüyor. Bu arada cidden acı. Daha demin ben de yedim. Su, su ise su, Niye?
Su daha kötü yapıyor.
Ben su hiç içme- yemedim.
Arkadaşlar şahidiz kızardı.
Bu arada cidden çok acı.
Oo! Dünkü gibi duruyor.
İnanmayabilirsiniz ama paketi bile yani böyle.
Aa, çok kötü. Özellikle sarısı, özellikle sarısını yemeyin.
Bir tane de limonlusu var.
O daha kötü.
O direkt limon eşki olduğu için limon tadı da ekşiyle beraber ekşi, evet.
Eşki diyor yalnız.
<laughs> Arkadaşlar ben çok şey konuşamadığım için
Arkadaşlar sakın yemeyin, çok kötü. Görüşürüz.
bazılarınız güzel gelebilir ama bu çok acı.
Doğru, evet. Bazılarınıza güzel gelebilir. Urfalı olanlara özellikle. Şiveli konuşuyorsunuz mu? Bir yorumlara yazın.